Dört sene üst üste şampiyon olduk. Avrupa'nın kralı olduk. Dört sene üst üste şampiyon olduk. Avrupa'nın kralı olduk. Gerçekleri tarih yazar.
Yeni enginler doğuyor.
Galatasaray.
Deniz, sen de şuradan.
Tarih yazar. Tarih yine Galatasaray.
Memo geç. Memo geç. Evet.
Haydi bastır Galatasaray. Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır Galatasaray.
Evet, şimdi
Ne Beşiktaş ne Fener ne de Trabzon, bu sene sensin şampiyon. Ne Beşiktaş ne Fener ne de Trabzon, bu sene sensin şampiyon. Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır Galatasaray. Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır Galatasaray. Ölümüne, ölümüne, ölümüne Galatasaray. Ölümüne, ölümüne, ölümüne Galatasaray.
Bir daha, bir daha. Evet, üç bir.
Dört sene üst üste şampiyon olduk. Avrupa'nın kralı olduk. Dört sene üst üste şampiyon olduk. Avrupa'nın kralı olduk. Gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Galatasaray. Gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Galatasaray. Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır Galatasaray. Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek.
Açıl biraz çocuklar, açıl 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 açıl. Hazır mısın ha?
Yetmiyor ki statlar,
Yapma!
Bu ne ya?
kalbimizde çarpar. Layıksın bu sevgiye, şanlı Galatasaray.
Abi bu ne direklerden nereye çıkar ya?
Lay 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 lay. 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 Nasıl ki bu milletin tacıdır yıldızla ay. Yüksel ta arşa kadar şanlı Galatasaray.
Hocam valla penaltı mı? Ya hocam be.
Al başına bela. Hem gol atamadı hem de kırmızı yedi.
Olmadı, vuruyordum ya.
Şereftir seni sevmek, senle ağlayıp gülmek. Galatasaray
Son dakika penaltı.
Dayı.
Son dakika penaltısı. Kim atıyor?
Fadıl açıl sen, Fadıl açıl.
Fadıl mı atıyor? Kim atıyor? Son dakika atarsa şampiyon. Yok böyle bir şey. Aman Allah'ım attı. Attı attı attı. Attı. Aman Allah'ım büyük hata. Bir faul daha sonda. Son saniye faulü. Son saniye faulü.
Nasıl ki bu milletin
Son saniye. Oo. Hakem bir türlü bitirmiyor. Hakem bir türlü bitirmiyor. Hakem bitirmiyor maçı. Hakem maçı bitirmiyor bir türlü.
Evet. Hocam bu sarılar ne oluyor? Bunlar ne seviniyor? Oo. Vay.
Şampiyon hayır.
Hayır diyorlar. Şampiyon yok diyorlar daha.
Şampiyon yok. İki defa bir.
Yapma ya.
Hocam şampiyon kim oldu hocam?
Hakikaten. Ben anlayamadım şampiyon kim oldu.
Salı günüymüş.
Şampiyon salı günü belli oluyor. Hocam yok artık.
Gel gel.
Dur. Ha.
Sar. Haydi gel gel gel.
Haydi.
Hadi Emre.
Hocayı yeme, hocayı yeme.
Hoca nerede? Hocayı göremiyorum. Kayboldu hoca.
R R R R R Galatasaray Galatasaray Cimbom.
Hadi sarılın birbirinize.
Allah ben de Fenerliyim ama hadi neyse.
R R R R R R Galatasaray Galatasaray Cimbom. R R R R R R Galatasaray Galatasaray Cimbom.
Nasıl ki bu milletin tacıdır yıldızla ay, yüksel ta arşa kadar şanlı Galatasaray. Nasıl ki bu milletin tacıdır yıldızla ay, yüksel ta arşa kadar şanlı Galatasaray. Lay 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 lay. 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 Lay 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 lay.
Aslanlar sahada, tribünler ayakta, doksan dakika, bu taraftar arkanda, sarı kırmızıyla hiç bitmez bu sevda. Şampiyon olunca coşalım çılgınca. Çılgınca, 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 cimbom için çılgınca. Aslanlar sahada, tribünler ayakta, doksan dakika, bu taraftar arkanda, sarı kırmızıyla hiç bitmez bu sevda. Şampiyon olunca coşalım çılgınca. Çılgınca, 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 cimbom için çılgın. Çılgınca, çılgın, çılgınca, çılgın, çılgınca, çılgın, cimbom için çılgın.
Gol yok daha.
Dört sene üst üste şampiyon olduk, Avrupa'nın kralı olduk. Dört sene üst üste şampiyon olduk, Avrupa'nın kralı olduk. Gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray. Gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray. Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır Galatasaray. Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır Galatasaray. Ne Beşiktaş ne Fener ne de Trabzon, bu sene sensin şampiyon. Ne Beşiktaş ne Fener ne de Trabzon, bu sene sensin şampiyon.
Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır Galatasaray. Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır Galatasaray. Ölümüne, ölümüne, ölümüne Galatasaray. Ölümüne, ölümüne, ölümüne Galatasaray. Dört sene üst üste şampiyon olduk, Avrupa'nın kralı olduk. Dört sene üst üste şampiyon olduk, Avrupa'nın kralı olduk. Gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray. Gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray. Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır Galatasaray.